Hazineyi buldunuz mu? Bulamadık abi. Niye bulamadınız? Başaramadık abi. Neyi başaramadınız ulan? Neyi başaramadınız? Abi kızma. Maymun sen söyle niye yapamadığımızı. Şimdi. Abim. Şimdi karşımıza köpek balığı çıktı, biz de ondan kaçtık. Arkanızda niye köpek balığı var sizin? Nasıl? Bakayım. Maymun az baksana geriye. Bakayım abi. Lan. <laughs> Geri zekalılar. Ben sizi takip edebiliyorum. Mallar. Size ne demiştim? Ye onları ye ye. Seni de yiyebilir miyim? Hayır. Yes.